Beni öldürmeyeceğine söz ver. Sana hayatının bilgisini vereyim.
Yok ya. Benim bilmediğim neyi bileceksin?
Feller'in bilgisayarını çaldım. Söz ver.
Memati dünden beri herkes söz istiyor bizden.
Biz sözümüzü tutarız usta. Ver ver.
Söz öldürmeyeceğim seni.
Kızın yaşıyor. Feller'in elinde.
Ne? Ölmemek için yalan söylüyor. Hiç mi şerefin yok lan senin?
Yemin ediyorum yaşıyor. Gözlerimle gördüm. Bilgisayarın kopyasını aldım. İstiyorsan gösteririm sana.
Kızım nasıl yaşıyor?
İskender'in elinden gizlice almış. Raporları değiştirtmiş. Sonra yurt dışına yollamış. Bir manastırda tutuyor. Ama nerede tuttuğunu bilmiyorum. Gün gün videoları, <laughs> resimleri var.
Efendim, misafirlerimiz geldi.
Polat Alemdar beni hiç yanıltmadı. Hiç. Ünsal'ı da getirdi değil mi?
Evet efendim.
Bekletmeyin. Alın içeri.
Emredersiniz. Siz buyurun. Arkadaşlar beyefendiyi getirir. Bir güvenlik aramamız var. Buyurun.
Boşboğaz Ünsal kızının yaşadığını söyledi mi sana?
Söyledi.
Türkler ya çenesini tutamıyor ya fermuarını. Maalesef benim eski adamım her ikisini de yapamayanlardan.
Bana kızımı verin. Ne istiyorsanız yapayım.
Hani seni bana boyun eğdirecek bir güç yoktu?
Yine yok. Ama kızım var.
Emrime girmek mi istiyorsun?
Evet.
Ben de Polat Alemdar'ın emrinden çıkmam efendim. Bana bir şans daha verin.
Ne diyorsun? Çalışmak istiyor musun Ünsal'la?
Bana söz verdin. Canımı bağışlayacağına söz verdin.
Canını bağışlıyorum Ünsal. Seni Feller'in elinden kurtarıyorum.
Kızını sana vereceğim. Babana benziyorsun. Karahanlı iyi dostumdu. Biz de iyi dost olacağız.
Bana kızımı göster.
Kızın olduğundan şüphen olmasın.
Ellie. Ellie? Oh. Honey. Ellie. <laughs> Look at me, my sweetheart. Huh? Ellie?